Arkadaşlar, adım Liva. Bugün yine karşınızdayım. Gördüğünüz gibi çikolata yapacağız. İlk önce şekerimizi alalım. Hepsini mi dökeyim? Tamam. Evet arkadaşlar. Bir sürü yumurta koyacağız. Dört, dört, dört tane yumurta. Şimdi kırdık. Şimdi öbürünü kırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mikserle yapıyoruz. Az önce ellerimi yıkadım. O yüzden pırıl pırıl parlıyorlar. Evet arkadaşlar, elimi yıkadım. Şimdi mikserle başlıyoruz. Hazır mısınız? Şimdi önce mikseri çalıştıralım. Evet arkadaşlar, bir paket vanilya döküyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kakao döküyoruz. dört kaşık. Yani benim yaşım. Bir, iki, üç, evet arkadaşlar, her yerimiz battı. Şimdi bunu döküyoruz. Evet arkadaşlar, çikolatamızı bitirdik şimdi. Önümüze böyle süs yaptık. Evet arkadaşlar, şuralarımızda da süs var. Şimdi çikolatamızı bitirdik. Yani artık siz de çikolata yapmak istiyorsanız ya annenizden ya bizden rica edin ve çikolatayı yapalım. Bay bay. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.